Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba sevgili dinleyicilerim. Allah'ın selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bazı imkansızlıklardan dolayı derslerime bir müddet ara vermek zorunda kaldım. Hakkınızı helal edin. Şu an mevcut imkanı kullanarak sizlere ulaşmaya çalışıyorum inşallah. Bugünkü dersimiz Celcelutiye on altıncı babtan olacaktır inşallah. Celcelutiye on altıncı babta Ela ve elbisenni heybeten ve celaleten ve kuffe yedel e'dai anni bil galmehet. Yani ey Allah'ım, bana bir heybet ve celal giydir. Düşmanlarımın ellerini ilim sayesinde benden uzaklaştır manası. Yunus Emre, İdris Nebi hülle biçer, gezer Allah deyu deyu der. Evet, hülle biçmek hal elbisesidir. İdris Aleyhisselam terzilik yapan bir peygamber. Esmaları insan üzerine nakşeden bir nazara sahip bir peygamber. Terzi ne yapar? İki kumaşı birbirine diker. İşte terzi Hazreti İdris maddi beden ile ruhu birbirine uyumlayan bir nazara, celal elbisesine sahiptir. Cemal ise o elbise ile hallenmendir. Yani başı zahmettir, sonu ise rahmettir. Yani celalle başlayan bir hadisenin hallenmesi sonunun rahmetle sonlanmasıdır. Evet, heybet nedir? Heybette hem korku vardır hem de saygı. Korku içinde kaybolmaktan korkarız hepimiz. Heybetin karşısında kendimizle yüzleşmekten korkarız aslında. Ancak bu korkunun samimiyet, ilim ve anlayış ile anlaşılması lazımdır. Dost acı ama doğru söyler derler atalarımız. Dostun kelami celallidir. Celalli olması senin kabını genişlettiği içindir. Uyandırmak da öyle. Hadi canım kalk sabah oldu şeklinde her zaman olmayabiliyor. Bu şekilde çağrılmayabiliyoruz. O kadar derin bir uyku ki hayat yaşadığımız şu an rüyada uyandığını görüyor ancak halen rüyada olduğunun farkında olmuyor. Hatta okula gittiğini söylüyor, yemin ediyor, vallahi gittim okula diyor ve üstadı da kafasına kafasına vuruyor. O da bunu anlamaya çalışıyor. Ne oluyor diyor. Neden kafama vuruyor şimdi diye.
Evet, bazı üstadlar o yüzden sağı solu belli olmaz. Tüm amaç senin uyanman içindir. Zıttıyla hareket eder. Çay götürürsün, birden seni dövmeye başlar. Sen taş atarsın, o bu sefer seni öper. Yani zihni, beklentilerinin hep zıttını yapar. Zihinsizlik dünyasına saliki intikal adına, onu alıştırma adına anda oluş halleridir bunlar. Planlı değildir, bir anda olur. Zihin plan ve beklentilerle işler. Fakat hayatta anda yaşanır. Evet, zihin ile ahlak ile bakan insana çok anlamsız gelir bu durum. Ancak derinlerinde ariflerin anlayacağı bir haldir bu. İlim sahipleri bile anlamaz ama bunu arifler bilir. Çünkü arifler ledünni kısmını görmektedir. Yani sebeplerin ötesindeki hadiseleri, hadiseler onlarda zuhur eder. İlim maluma tabidir. Tabi etki tepkiyle hareket eder. Bir noktada Newton mantığı diyoruz biz buna. Bir yönüyle benzetme olarak. Ancak arif malum olan sebepleri de aştığı için üstadlarını anlar. Arif kuantsal ve tantrik nazar ile hakikati ve yolunu görür. Bir hadis, ey Allah Resulü diyor, ben Allah'ı çok seviyorum ve onunla olmak istiyorum. O zaman diyor, üzerine bir çile yani bela, bela elbisesi giy. Celal, zihnin dönüşümü için iksirdir ve bazen gereklidir. Yıkmadan yapamazsınız. Çünkü şu anda varlığın, yani bizim varlığımız ego üzerine kurulmuş. Önce onun temellerinden sökülmesi, tamamen yıkılması lazım. Evet, bu bapta Ashab-ı Sufa'nın nazarı ve iksiri var. Celali nazar, delici ve dönüştürücü stratejiler ve kurgular ilmi. Ancak bu tersten gösterme ile insan uyanabilir ve düşmanlar ancak bunun ile ne yapacağını bilemez hale gelir. <clears throat> İnsanın başına bir takım sıkıntılar gelir. Hani diyoruz ya, her şerde bir hayır vardır bizim gördüğümüz. Ama her hayır olabileceğini düşündüğümüz şeylerde de şer olma ihtimali olur ve onun olmamasını biz hayır olarak biliriz. Evet, tersten bakma dediğimiz olay. Zihin silsileleri takip eder. Ancak zincir koptuğu bir yerde bağlantıyı bulamadığın zaman işte celalin içine düşmüşsündür. Onun için Hazreti Muhammed de aleyhisselam Allah celaldir, ben ise cemal ve siz celale dayanamazsınız diyor. Onun için bana gelin, benden Allah'a gidin diyor.
Öyle değil mi? Zaten Efendimiz Aleyhisselam'ı Allah alemlere rahmet olarak gönderdi. Merhamet peygamber olarak gönderdi. Bu rahmeti icabıdır. Cemali kendisi gösterir. Ancak celali iradeyi Hazreti Ali radıyallahu anh'a bırakır. Bu meydan başını almak için kurulmuş. Baş derken bildiğimiz baş olarak düşünmeyin. Zihnin bu. Bunu alan neşter de tabiri caizse Zülfikar. Başım kurban olsun senin yoluna ve bir kere bu başsızlık boyutuna düştüğünde sende heybet görünür ve ledünni ilimler aralanmış olur. Neden mi? Çünkü artık zihinden değil sadırdan alıyorsun. İki göğsün arasından alıyorsun. Bu beytin kendi içinde bir vefki ve buhru mevcut ve günde elli bir defa zikredilmesiyle muhabbet ve saygı görülmesine kapı açması gibi bir özelliği var. Burada ufak bir uygulamadan bahsedeceğim. Şimdi başsızlıkla ilgili bir çalışma yapacağız. Bunu tahayyül ederek. Şu anda başını göremiyorsun değil mi? Yani baktığınızda başınızı görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Sadece kaşlarınızı veya işte burnunuzun ucunu görüyorsunuz. Şimdi bu çalışma üç haftalık, yirmi bir günlük. Ancak yine bir rehber ile ve hazırlık süreci olduğu için bundan kısaca bahsedeceğim. Ardından anlatacağım uygulama ise rehbersiz olacak bir uygulama olacak. Başının olmadığını, sadece gövdeden ibaret olduğunu hissediyorsun. Tepeden inen nur başına hiç uğramadan direkt bedenine iniyor. Tahayyül edin. Baş gelen enerjiyi böldüğü, parçaladığı için kalp ile beden bundan tam istifade edemiyor. Dolayısıyla zihnin zekayı, sezgiyi doğuramıyor. Ve biz her şeyi kendimize göre uyarlıyoruz. Zihnimize göre değil. Şimdi başın, kafan yokmuş gibi yürü. Öyle hisset. Biraz tuhaf gelecek. İlk zamanlar çok garip olacak ama semadan gelen nur zihnine bulaşmadan direkt kalbe yerleşecek. Bu bir yasadır biliyorsun. Görme özürlü insanlar kafadan daha çok kalptedirler. O yüzden müziğe ve çevrelerine daha duyarlıdırlar, daha hissidirler. Dokunma duyarlılığı senden daha yüksektir. Biz genelde gözler ile, yani zihin ile dokunuruz. Görme özürlü insan ise elleriyle dokunur. Aradaki farkı bu çalışmayı yaptığında ancak anlayabilirsiniz. Bizde tüm enerji gözlerden geçerek, ki gözler beynin uzantısıdır, oradan hareket eder, alışveriş gözler iledir. Ama görme özürlü o adamda başsız adam Direkt elleriyle dokunur, kulakları ile duyar, yani görüntü, suret ona engel teşkil etmez. O daha çok hissediştedir. Başsız hissetmen, yukarıdan gelen nurun kalpte odaklanmasını, konumlanmasını sağlar. Namaz kılarken kafan yok, yürürken kafan yok. Kafan ortadan kayboldu, öyle hisset. Zamanla gerçekten orada olmadığını hissedeceksin ve bedenin kafanın yani zihnin şartlanmasıyla değil, kendi özü ile kendini yeniden yapılandıracak. Dünyaya kafadan değil, kalpten bakacaksınız. Merkezinin vurgusu kafadan kalbe akacak. Allah bile sana bunu işaret ediyor. Sana kafanı göstermiyor. Şu anda görüyor musun? Evet. O zaman orada olmadığını da hissedebilirsin. Başsız hissetmek kalbi besler ve güçlendirir. Semadan inen nur şimdi zihnine, filtrelerine uğramıyor ve direkt kalbine akıyor. Başından değil, kalbinden başına yükseliyor. Celali tecelli yani inen yoğun nur, zihnini alabora ettiği, meridyenlerini zorladığı için acı verir. Acı aslında senin tekamüle, yeni olana karşı gösterdiğin dirençtir. Kendi yörüngeni korumak istiyorsun. Çünkü dışına çıksan yok olacağını düşünüyorsun. Yeni olana direniyorsun. Acıyı oluşturan zihnindir ve bu insanı aciz ve zayıf yapar dostlarım. Halbuki bu beyit ne diyor? Celali dönüşümlere hazır ol ki heybetli olasın ve düşmanlar ancak bu sayede senden uzaklaşır. Yoksa o düşmanlarını besleyen senin korkularındır diyor. Diğer bir çalışma ise bunu rehbersiz olarak yapabilirsiniz. Üç adımı içine alacak büyük bir daire, yani yere büyük bir daire çizin. İşaret parmağınızla yapın bunu. Üç adımı alacak bir şekilde. Çizerken parmağınızı kaldırmadan Euzu Besmele ile Ayetel Kürsi'yi okuyun. Yani etrafını çevirin ve sen içinde kal. Yani o dairenin içinde olun çizdikten sonra etrafınızı çizin. Kıbleye doğru yönelin ve üç adım karşıda hayaline heybeti, celali yani ilmi, iradeyi ve kudreti kendinde cem etmiş arifan, Allah dostlarından birini hayalinize getirin. Hayali tam karşında duruyor. Sana üç adım mesafede. Önce üç adım ötende iyice hisset.
Orada sıcaklığını, varlığını hisset. Belki bunlar size çok tuhaf gelebilir. Ama bu hayal dediğimiz şeyler aslında zihnimizde olan gerçeklerdir. Ruhumuzda olan gerçeklerdir. Ruhun iletişim kurmasıdır. Önce üç adım ötende bunu iyice hisset. Karşında o zat kim ise. Orada sıcaklığını, varlığını hissedin ve en önemlisi o şahsın üstündeki kıyafeti ve rengini görmesen bile hayal et. İşte o elbisedeki renk ve şekil sana giydirilecek hal elbisesi olacak. Bu çalışmada elbise rengi önemli. Hayaline gelen o rengin de bir anlamı var. O an hangi renk geliyorsa onu aklınıza tutun. Ve nefsin mertebesi ve seyr-i sülûkundaki esmalar ile irtibatı var bunun. Şimdi kimse bu kişi Hazreti İsa Aleyhisselam olabilir, Hazreti Musa Aleyhisselam olabilir peygamberlerden, Efendimiz Aleyhisselam olabilir ki bunu inşallah olur hissettiğinizde e, o olsun veya Hazreti Fatıma radıyallahu anh annemiz olabilir. Bunlardan bir tanesini mürşidiniz olarak seçin. Hazreti Hızır Aleyhisselam olur kimse. Ve bekle, hissedişi yoğunlaştır ve hazır hissettiğinde Bismillah de bir adım ona doğru yaklaş. Küçük bir adımla o dairenin içerisinde. Daha yaklaştın, orada biraz bekle, daha yakınına geldin. Hissederek git. Gerçekten bilsen ki o orada ve olabildiğince ara, ağır ağır hareket et. Ne kadar hissederek gidersen o kadar içine girmesine izin verirsin. Bu çalışma ile karşında görürsen korkma. Çünkü bu çalışmada karşınıza çıkabilir ki o dublesidir. Bu çok daha iyi olur bu şekilde görmek. Panik yapmayın, yoksa tüm o atmosfer kaybolur. Sakin olun. Bunun bir fizik olduğunu, yüce bir dua olduğunu, realite olduğunu bilin. Korkacak bir şey yok. Sonra bir adım daha. Tam son adım kala artık sanki dokunsan orada. Yani o raddedesin, o uyanıklıktasın ve son adımda Bismillah de içine gir. İzin veriyorum. Tüm genlerimle işle de. İzin veriyorum. Tüm alanlarımı kapsa de inşallah. Ve buna ruhsal kodlama diyebiliriz. Salavatın canlanması da diyebiliriz. Ne dersen de artık önemli değil. O hale girdikten sonra. Onun alanı ile senin alanın buluştu ve ondaki esmalar senin ile tanışacak. Sağlam birisini seç.
Bu arada vefat etmiş zatlardan kişiler olabilir. Vefat etmiş velilerin himmetleri daha etkilidir, daha tesirlidir. Ee, örnek olarak Seyyid Abdülkadir Geylani Kaddesallahu Sırrahı e, mesela bu olabilir. Bilinci sonsuz alemleri içine alır çünkü. Ama yaşayanlar kaldıramayabilir. Sen bilirsin, yaşayanların üst benliklerinden izin alınması gerekir. Yaşayan alimler var ise bildiğiniz bu konuda e, bunlar da tahayyül edebilir. Bunlar Hakk'ın şahit olduğu bir tür akit, bir tür onlarla buluşmadır. Bugünkü dersimiz burada sona eriyor. Allah'a emanet olun, esenlikle kalın sevgili dostlarım.